Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Steam hesabı çekilişine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Seko var. Seko hoş geldin. Seko? Lan ne araya gittin çocuk?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Steam çekilişi yapıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar Steam hesabında iki yüz elliye yakın oyun var. Şimdi hepsini göstereyim size. Favorilerde Hitman iki, Heroes, bunlar zaten beleş abi. Argo neymiş mesela? Bakayım. Hesap benim değil arkadaşlar. Hesabı ben aldım. Çekilişte vereceğim. O yüzden bunda hiç oyun indirmedim. Oyun yok yani. Zaten ben Steam'de oyun indirmiyorum. Oynamıyorum genelde. Arkadaşlar bak. Arma üç var. Assetto Corsa varmış. Bunlar var mı bilmiyorum ama var diye biliyorum. Bakayım Call of Duty ne? Bak. Oyun çok güzel yani. Call of Duty Modern Warfare, Warfare üç var. Başka ne varmış? Ya gülme, çok kötü çıkıyor sesin ya. Vallahi bak. Oo, P E S iki bin yirmi varmış. Bu ne abi, yayınla falan diyor. E-postası, şifresi bende arkadaşlar. Hesabı size verdikten sonra e-posta ve şifreyi de size vereceğim. Onda yani hiç aklınızda kalmasın böyle. Hesap böyle arkadaşlar, ben oyunu çok bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Şey, şey hesapla ilgili çok bir bilgim yok yani. Steam kullanmıyorum çok. Hesap böyle. İçinde bunlar var.
Hesabı niye kullanmıyorsun oğlum? Mis gibi hesap. Arkadaşlar bu hesabı alan arkadaş çok şanslı. Siki taşlarına denk insan. Mis gibi hesap yani. Her oyun var amına. Gitsin oynasın.
Oo, Amerika Army üç ne lan? Ha. Şey var ya.
Siki taşlarına denk adamları severim.
Korku oyunu var bunun da, çok güzel. İsmi ne ki?
Abi göt çekmeme sikerim.
Hesabı daha dün aldım arkadaşlar. Herhalde desktop bu ne kullanmasını da bilmiyorum. Bakayım bir. Nerede o korku oyunu ya? Olması lazım. Bakıyorum şu an. Bulamadım ya. Olması lazım. Resim evin. Heh, burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kaç gigabaytmış? bir. Bunun yedisi de var. Şu an bulamıyorum. Serious Sam var. Oo, bu oyun güzel değil miydi Seko?
Mis gibi oyun arkadaşlar yani. Kafa dağıtır.
Sniper Elite dört. Oo, güzel kanka ya. Hesap iyi beyler. Fare oyunu da varmış burada. <laughs> Transform ince. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı.
Ee, yapmanız gereken şartlara gelelim. En önemli kısım arkadaşlar. Videoya like atmanız zorunlu. Abone olmanız zorunlu. Yorumlara katılıyorum demeniz gerekli arkadaşlar.
İki kanalı da
Böyle yalvarmanıza gerek yok. Önceki premium hesapta böyle yok ben söyleyeyim izlenmeniz yok filan filan. Bunları demeyin. Sadece katılıyorum deyin. Sonra da Instagram adresinizi bırakabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Şartlar bu kadar. Her zaman videoda olduğu gibi.
bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de yalan filan derseniz, her hafta çekiliş yapıyorsun bu ne amına koyayım derseniz, bizim premium hesabımız var arkadaşlar Sekomuzla beraber. İkimiz aldık, beraber kullanıyoruz. Ama çekilişte vereceğimiz için yok artık. Parayı birleştirip aldık, her şey içinde yani. Hiçbir serverdan banlı değil. Banlı mı Seko?
Hayır, hiçbirinden değil.
Hepsine girebiliyorsunuz.
Hop. Hypixel abi, Hypixel'de oynatıyorsa o hesap fena.
Aynen. Hypixel'den banlı olmayan hesap başka bir yerden olmaz herhalde. Bansız yani hiçbir yerden. M V I P çekilişe çok katılış olmadığı için o o videoyu belki kaldırabilirim arkadaşlar. Çünkü kimse şey katılmamış. İzlenmedi yani çok. Ama premium çekilişini yapacağım herhalde. Bu da Steam hesabı çekilişi bir arkadaşlar. Video bu kadardı. Şartları söyledim. Bir daha söylemeye gerek yok. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Götten yemeyin, Allah'a mukayyet.